Yapma. Yapma, kıyamam.
Yapamıyorum, yapamıyorum numara yapamıyorum. Artık canım çok yanıyor. Öleceğim Bilal, öleceğim. Canım o kadar acıyor ki. Öyle sanki kalbim yerinden sökülüyor. Bilal, sen haklıydın. Başkasını sevecek diye. Haklıydın.
Masum yalandı fakat yine de bekledim bir ihtiyar kadar suskundum. Havide depresif mesafeler olsa da bak gökyüzümüz birlikte, kavuran güneşimiz birlikte lan bir de İzmir'de. Soranlar oluyor diyor ki yolda sevdim mi? Diyorum sevecekti, işe çıktı kesin severdi. Büyümek kumarmış, biz onu çocuktan kaybettik. Oysa ki bahsetmiştik biraz dedem rahmetli. Parlayan güneşimi soldurdum ve inadını anlatacağım bak ben de dönen dünyam. Sen durdurdun, patlıyorum saniye 85'te. Kelimelerim değişti bak ama ben değişmeyeceğim, yardım et Allah. Durdurabilene aşk olsun, bak gücü yeten varsa taş koysun. Ben bu yola kaç yılları verdim, aşkı siktir ettim, rap'i sevdim. Ya da şöyle söyleyeyim sizlere, aşkı siktir çektim, rap'i seçtim. Herkes gevşemiş baktım sizlere ama değişen bir şey olmamış asla. Bu şarkılara kaçtı var devirdik kimse değil Fırat dedi başka. Hayatımız olmuştu bir ara baktan, o sıra affetmezi var ettim yoktan. Sanalda okul hayatımız da bitti, bir senedir çıkamadı beş oktan. Kalemimdeki yoktu fakat oldu, gülüşünü gördüm gözler doldu. Ardından evde bardak doldu, validi gördü baktı ve dondu. Kafamızı bozanlar harbi oldu, hep başkandım dedim hadi Allah bize boyunları kıldan ince. Sağ olsunlar dediler eyvallah. İlkokulda geldi bir an rap aşkı, engel olamıyordum beni aşkı. Müdür evi aradı, İsa kaçtı, tekerini patlattım yine kaçtım. Yine okulda hep baş bizdik, kış günü yağmur çamur da demedik. Counter oynamak için okula gittik, farklı olmayı moruk biz seçtik. Hayata çok püştük yaptık doğru, doğru seçtik yine bize koydu. Biz ne yapalım şimdi sen söyle, hayat bize davrandı öyle böyle. Edebiyat yapmaya gerek yok değil mi? Zaten keyfiniz yeriniz hani. Çok piştik yaptık şimdi gülün hayat üzülmeyin kısa olun. Yine lavuklara çıkışta kaldık, 5 kişilerdi 2 kişi kaydık. Akşam aradılar eve gel merkeze, sabah okuldan kaçıp karakola gittik. Biraz daha büyüdük kaçmalar arttı, can tıkısını okuldan kaçtık. 5 kişi ceplerde 20 lira açtık, mangal yakmak için arsayı yaktık. Ortaokuldan müdür bana taktı, sussuzluğum bir gün bir tokat attı. Okuldan kaçıp dilekçemi yazdım, gözü tutuşup hemen de şaka yaptım. Yine okulda bir yarışma vardı, daha rap bilmiyor, çıkıp yarıştık. Tüm okul seviyordu, bizi alkışladı, hoca tavladı, ikinci kaldı. Herkes bağımlı analar alır, 10 liraya otalarını kral sanma. Şu sırada herkesin gözleri havada, umrumda değil zirve falan da. Ben Mert Kayıkçı.